Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma video hoş geldiniz. Ben Gülşah. Sonrasında ne diyecektim? Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün sizlerle bu videoda Y K S sonucumu inceleyeceğiz ve ben hiç mutlu değilim. <laughs> Gerçekten hani çok gerginim şu anda. Çünkü hepiniz beni yadırgayacaksınız ve diyeceksiniz ki bu ne böyle? Ben de diyeceğim gerçekten, yani ne yapmışım ben açıkçası, sayısal loto oynamak için girmişim sınava, oynamışım çıkmışım gibi. Arkadaşlar öncelikle söylemek istiyorum ki koronayım. Bu video daha önceden gelecekti aslında fakat videoyu çekme isteğim yoğunlaştığı anda korona olduğumu fark ettim ve hoş değildi. Ve yatak döşek yatıyorken dedim ki yapacak hiçbir şey yok, bari kalkayım video çekeyim. O yüzden böyle birazcık tipsiz gibiyim ama şey yapmayın, sallamayın, her neyse. Şimdi daha önemli sorunlarımız var burada Gülşah. Ne diyorsun <laughs> sen diyor olabilirsiniz. Y K S sonucumu inceleyeceğiz. Çok korkuyorum. Videoya geçmesek mi acaba? Bu şekilde oturup birbirimize bakalım. Hı? Nasıl? <laughs> Şaka bir yana öncelikle kendimi açıklamak istiyorum. Bu yıl benim için gerçekten beklenmedik kadar güzel bir yıldı. Her açıdan, gerek sizler, gerek arkadaşlarım, gerek lisem. on birinci sınıf bittiğinde ben daha liseye bir buçuk yıl gidebilmiştim. Ve on ikinci sınıf olmasaydı gerçekten çok üzülürdüm. Ama hayatımın en güzel yılıydı diyebilirim. O yüzden de sınavı kazanamadım. <laughs> Hoş değil. Her neyse. Gerçekten bu yılı çok fazla gezerek, tozarak, hayatımdaki bütün deneyimleri yaşayarak, neredeyse polislik olarak kapayacağım. O yüzden bu yıl benim için çok actionlıydı. Yani açıkçası geriye dönüp baktığımda çalışır mıydım yeniden? Aa, çalışmazdım. Çünkü benim için çok güzel bir yıldı. Dershaneyle yılı açtım. Dershanesiz yılı kapadım. Dershaneyi de bıraktım. Bir süre sonra zor geldi arkadaşlarımla rahat takılamadığım için. Şaka. Anne burayı izliyorsun, o yüzden bırakmadım. Sen çok iyi biliyorsun niye bıraktığımı. Yani kısacası ders çalıştım fakat yüzde yüzüm vererek çalışmadım. Sınav sonucum da rezalet değil ama benim için kötü bir sonuç. Çalışsaydım herkes biliyor ki çok daha iyisini yapabilirdim. Şu an bir yer yazsam tuttururum. <laughs> Puanıma bakıp diyeceksiniz ki ha tutturursun, yapacaksınız. Şaka bir yana. Gerçekten hani istesem bir yerler tutar fakat istemiyorum ve büyük ihtimalle mezuna kalacağım ama yine de tercih yapacağım. Tercihler başladı. Tercih yapıyorken de zaten size çekmeye çalışırım her şeyi. Ve mezuna kalacağım gibi duruyor ve bu mezuna kaldığım dönemde de bir sürü video bizleri bekliyor, sizleri bekliyor. Burada bir sürü test kitabım var. Onları birlikte ayıklayacağız. Burayı düzenleyeceğiz. Yeni defterler, kitaplar alacağız. Ders çalışma vlogları çekeceğiz. O yüzden kanalı takipte kalın. Neyse şimdi incelemeye geçelim. Çünkü çok gergin bir video olacak. Lütfen yorumlarda da beni germeyin. Destek çıkın bana. Sene yapacağız. İnanıyorum. Umarım yanlışlıkla bir yerleri tutturmam. Tutturursam çok komik olur. Her neyse hadi videoya geçelim. Şimdi benim önümde Y K S sonucum var. Siz de buralarda bir yerlerde görürsünüz. Şöyle kayayım da şuraya koyayım bari.
Bakayım. Evet Gülşah, ne kadar güzel kaydım. Şimdi bir kendime bakayım. Tamam, güzel bakayım. Türkçeden yirmi sekize altı yapmışım. Kör koklasa daha yüksek yapardı. Şaka bir yana bu arada yani kötü. Benim için kötü. Çünkü ben M S Ü'de otuz iki net yapmıştım. Her neyse burada daha iyisin. Hani en azından bir otuz beşe çıkarım diyordum ben. M S Ü bittikten sonra, sonuçlar geldikten sonra ah çıktım. Son bir hafta kala ben full Türkçe kasmıştım M S Ü'den önce. Bu hafta da yani Y K S son bir hafta kala full coğrafya kastım. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Çalıştığım kanal çok iyi anlatıyordu. Ben de coğrafyayı bırakamadım. Diğer derslere bakamadım. Sadece sınava gitmeden önce mantık çözüm videosu izledim. Adamın vaadi şuydu. beş dakikada size mantığı öğreteceğim ve soru kaçırmayacaksınız. Sınava gitmeden önce izledim. Sınavda mantık sorusunu yaptım. Hiç anlamadığım konuyu şok olarak yaptım bu arada. Çok garip. Her neyse. yirmi sekize altı rezalet bir şey benim için. Benim çünkü Türkçem iyi. Ben Türkçe öne geçiyorum. Çok kötü arkadaşlar. Çok kötü. Bu ne böyle? Her neyse. Sosyal bilimler on ikiye üç. <laughs> Bu arada kaç soru olduğunu bilmesek gayet hoş duruyor. Gayet cezbetti beni şu anda. yirmi soru olduğunu <laughs> bilmesem onda on yani benim için. yirmi soru olduğunu keşke size söylemeseydim. on beş soru vardı arkadaşlar. <laughs> on beş sorudan on ikiye üç çıkardım. Keşke öyle olsaydı. Nerede? Buna bakmayalım <laughs> bence. Temel matematiğimiz altıya beş. Hiç sıkıntı değil. Zaten matematiğim çok kötü. Bu sene de özel ders alacağım matematikten. Sene <laughs> ya da altıya beş ya da on altıya on beş falan gelirse hoş şeyler olmaz. Ve altıya beş tam sıkıntı değil. Okey de kırk soru var Gülşah. Hani <laughs> kırk soru var. kırk soru. altıya beş de biraz daha sallasaydın da hani en azından şurada bir fazlalık görünseydi, anlıyor musun? Fen bilimleri. Bakın ben bu kadar net bir insanım. Sıfıra sıfır <laughs> bilmiyormuşum. Hiç bakmamışım bile göz ucuyla. Direkt fene gelince hiç demişim ben uğramayayım bu, buralara. Ve ben bu alışkanlığı da, fene bakmama alışkanlığını da dershanede kazandım. Teşekkürler canım dershanem. Bana kattığın en güzel şey fen bilgisini sallamaktı. Herkes dedi ki biz eşit ağırlığız, fen yapmayalım denemede. Ben dedim tamam. O günden beri yapmıyorum feni. Çok istikrarlıyım ama onlar istikrarlı değil. Önüme geçti herkes fen yaparak. Ben istikrarlı bir şekilde devam ediyorum yoluma. Şimdi A Y T'ye bakalım. Hazır mısınız? Bu arada ben edebiyatıma çok güveniyordum. Fakat ben çok geri zekalı bir insanmışım. Bunu sınava girmeden bir saat <laughs> önce falan fark ettim. En çok sorulan divan edebiyatıymış galiba. Tek bakmadığım edebiyat türü divan edebiyatıydı ve full divan edebiyatı sordular. O kadar sinir oldum ki hani ben Tanzimat edebiyatını yalayıp yutmuştum. Milli edebiyatı yalayıp yutmuştum. Yutamamışım. Cumhuriyet edebiyatına çok yarım bakmıştım. Son gün Cumhuriyet Edebiyatı kasmıştım. Neyime ise benim. Edebiyatı ben son bir haftaya yaymışım. Çok kendime güveniyorum. Cumhuriyet Edebiyatı'nı bir gördüm. Ah, Kaldım şu şekilde. Bir de ama o kadar eminim ki önceki konuları tekrar et bari. Yani Cumhuriyet Edebiyatı yetişmeyecek. İki soruyu sal. Diğer önceki konularının notlarını ezberle. Değil mi gerizekalı? Sabah kalktım önceki kaç konu var? En başından edebiyatı ezber yapmaya çalışıyorum. Hani sanki normal şey lise sınavına giriyorsun. Ne bu rahatlık. Yani baya böyle kalktım kahvem elimde. Ben böyle edebiyat tekrarı yapıyorum gerçekten. Şak gerizekalı. Otobüste de bu arada edebiyat tekrarı yapıyorum. Herkes beni zeki zannediyor ama ben tam bir gerizekalıymışım. Edebiyatım on beşe altı. yirmi dört sorum vardı edebiyatta. Bakın kendime o kadar güveniyorum ki yanlışlara bakın. Bu arada bu yanlışlar da o piti piti yalnız. on beş soru emin olduklarım büyük ihtimalle. Soru gözüme çok az göründü o sorular. O piti piti yaptım ya da Allah'ım bana doğru cevabı ver dedim. O sırada işte Luna Park'taki anılarımız geldi aklıma. Allah dedik sana ah doğru cevap. Luna Park'a gideceğine ders çalışsaydım. Bu şekilde. Coğrafyaya gelelim.
Videonun bir kısmına sosyal bir eklemeyi unutmuşum. O yüzden şimdi buraya koyuyorum. Siz kendiniz inceleyip yorumlara yazabilirsiniz.
Çok gururluyum arkadaşlar. yediye iki çıkarmışım. İşte bir hafta kastığım dersler böyle oluyor. Bu arada size çalıştığım coğrafya kanalında söylerim isterseniz, çok iyi anlatıyordu adam. Ciddi anlamda full dediği bütün sorular çıktı. Felsefeyi görmek dahi istemiyorum. Bir sosyoloji okuma fikri vardı aklımda. Şu beşe dördü şu anda fark ettim bu arada. Ben çok net bir şekilde incelemedim sınav sonucumu. İşte uyuyordum, ondan sonra Doğa aradı, dedi ki Gülşah dedi sınav sonuçları açıklanmış. Bak hani hiç böyle falan olmadım. Direkt girdim. Kanka dedim hani şu şu bindeyim. Ha okey falan. Ondan sonra o da söyledi. Gülüp dalga geçip geri döndüm uykuma yani. Her neyse beş, beşe dört. Benim felsefem iyiydi bu arada ya ama A Y T felsefem değil. T Y T felsefem daha iyiydi. A Y T felsefeyi bu arada ben öylesine çözdüm. Ben sözel değilim, eşit ağırlığım. Şu din kültürü görüyor, din kültürünü görüyor musunuz arkadaşlar? ikiye bir. Ne kadar imanlı bir insanım ben ya. Gerçekten yani. Allah, Allah işte. Görüyorsunuz. Çok istikrarlı bir insanım. Bu sefer de matematiği dörde dört yapmışım. Bu arada ben size niye gösteriyorum? Siz zaten burada görüyorsunuz. Matematiği dörde dört yapmışım. Muhteşem bir şey. Ben hayatımda bu kadar istikrar görmedim. A Y T fizikle A Y T, kimyayla A Y T biyolojiye girecek cesareti bulamamışım herhalde. Yoksa ben atlardım buralara. Şaka şaka. Ondan sonra şimdi bakalım. Diploma notumuz. Bunu ciddiye almayın. Ben bu sene doksan iki ile bu arada on ikinci sınıfı kapadım. onuncu sınıfı altmış dokuz ile kapatmıştım. dokuzuncu sınıfı yetmiş sekiz ile falan kapatmıştım. Yani derslerinize çalışın arkadaşlar. Gibi ortalama ya. Gerçekten çok sinirliyim ona. doksan iki bakın yapabilmiş bir insanım. Keşke ilk yıllarda da çalışsaydım, bunu diyeceğim aklıma gelmezdi. Herkes diyordu bunu, hani keşke ilk yıllarda çalışsaydım, ortalamamı yüksek tutup üniversite sınavına iyi hani hazırlansaydım. Benim hiç derdim değildi biliyor musunuz? Ben yatayım, sınavdan geçeyim öyleydim. Siz öyle olmayın. Gerçekten çalışın, sonrasında görüyorsunuz. Bu arada bir pişmanlığım daha var. Ben hani açık liseye geçilince O B P gittiğini zannediyordum bütün O B P'nin. Öyle bilgilendirilmiştim yani en azından. Nasıl oluyormuş hemen size söyleyeyim. Açık lisenin son yılında aldığınız ortalama size geliyormuş ki çok iyi. Son yıl mesela ben doksan iki ile mezun oldum. doksan iki O B P'm olacaktı. Şimdi yetmiş sekiz ve bu beni geriye attı mesela. Şu an yine seneye girsem yine seneye geriye atacak beni. Şimdi sıralamalarıma bakalım. T Y T iki yüz yetmiş ideal ham puan. üç yüz on yedi üç yüze çıkmışım. Muhteşem. altı yüz kırk dört bininci olmuşum. üç milyon kişi önüne geçmişim. altı yüz kırk dört bininci olmuşum ve bu bir başarı. Lütfen bana kızmayın. Ben bir o bildiğiniz YouTuber'lardan değilim. Onlar hani beş yüzüncü olan var. Bininci olup mezuna kalmayı düşünen var. <laughs> Ben düşünmüyorum mezuna kalmayı diyormuşum da yok, düşünüyorum yani, bir zahmet düşüneyim. Sonrasında sayısal yüz seksen beş. Gayet ideal. Ben sayısalcı değilim. Bunu herkes duysun bilsin. Sözel iki yüz doksan bir ile yüz kırk yedi bininci olmuşum. Şoklar içerisinde izledim bu durumu. Ki yüz kırk yedi bininci. İyi abi. üç milyon içinden yüz kırk yedi bininci olmak yürek ister. Haberiniz olsun. <laughs> Eşit ağırlık benim alanım bu arada burası. iki yüz elli dört, üç yüz doksan bir bininci. Bir bininci. <laughs> Yani ben bu arada daha kötü bekliyordum. T Y T'nin yerleştirme puanlarına bakalım. T Y T'de öne çıkarmış, tamam, diploma puanı. üç yüz on yedi puan olmuş. altı yüz otuz bininci olmuşum Türkiye genelinde. İyi. <laughs> Neye iyi diyorum ben ya. Beni linçleyeceksiniz. Bunu o kadar iyi biliyorum ki. Sayısalda altı yüz altmış yedi bininci olmuşum. Sayısaldan bir umudum yoktu zaten abi. Sayısal ne yani? Sözelden üç yüz otuz sekiz puan almışım. yüz kırk yedi bininci olmuşum. Gayet iyi. Gayet ideal. yüz kırk yedi bininci olmak işte arkadaşlar. üç milyon kişi girmiş, yüz kırk yedi bininci olmuşsunuz. Gayet iyi bence ve çok yılma vardı bu sene. Yani benim istediğim puan bu değildi. Ben onuncu sınıftaki hallerimi hatırlayanlar bu arada benim kaçıncı ilk yedi bini hedeflediğimi bilirler. Al sana ilk yedi bin, ilk yüz kırk yedi bin. Çekim yasası diye ben buna derim işte. yedi bin yedi bin dedim, yüz kırk yedi bini çektim. Eşit ağırlıktan da üç yüz iki puan alıp üç yüz doksan altı bininci olmuşum. Gayet ideal. Elimizin tozu. Şöyle. İdeal ideal diyorum. Sonucun kötü olduğunun farkındayım. Şakaya vuruyorum ama biraz eğlenelim diye böyle yaptım. Benim açımdan ve herkesin benden beklentisi açısından hoş bir puan değil bu. Ben izlediyseniz kanalımı da, yani sıkı takipçisiyseniz gerçekten hırslı bir şekilde Y K S'ye başladım. Hala da videoları vardır. Gidip altında dalga geçebilirsiniz videoların. İşte Y K S iki bin yirmi iki o zaman başlayalım. Dershaneye başladım. Onu yaptım, bunu yaptım falan filan diye videolarım var. Dershaneyi ben dönemin ortasında bıraktım. Çünkü gerçekten rezalet bir dershaneydi. Başlarda çok güzeldi. Memnun olduğumu da zaten ilk dershaneye başladığım vlogunda falan söylüyordum. Çok eğleniyordum dershanede. Eğlenceyi bırakın, ders disiplini çok güzeldi. Fakat sonrasında her hafta hocalarımız değişiyordu. Müdürümüz çok sorumsuzdu falan. Ondan sonra ben dershaneyi bıraktım. Çünkü güzel gitmiyordu. Dershaneyi bırakınca ders çalışmayı da bıraktım. Yallah Arabistan'a. <laughs> Hep şaka bir yana diyorum da. Yani o şekilde oldu ve sonucundan pişman mıyım? Birazcık pişmanım. Birazcık sıksam belki dişime. Ama şöyle bir şey de var. Gerçekten dişini sıkan arkadaşlarım vardı. Çok ciddiyim. Gerçekten iletişimini arkadaşlarıyla kesti. Sude diye bir arkadaşım var, tanırsınız. Cidden kız hayvan gibi çalıştı. Hani özür dilerim bu terim için ama çok kötü çalıştı. Yani çok kötü dediğim çok iyi çalıştı. Her şeyini vererek çalıştı kız. altmış bine girdi ve hak etmiyor kesinlikle. Hani ilk ben onu bir en azından bir otuz binde görürdüm o kızı. Fakat bu eğitim sistemi, bu yığılma, bu şey yüzünden kız hani ilk altmış bine girdi ve istediği şeyler altmış bine değil, yurt dışına okumaya gidecek o yüzden. Hani Biz buna siz mahkum ediyorsunuz eğitim sistemini şey edenler. Gerçekten çok sinirliyim bu duruma. Ben hani yüz kırk yedi bine girdim sözelde. Kendime iyi diyorum açıkçası. Çünkü çalışmadım. Kendim biliyorum. Asla üzülmedim bu durumdan dolayı. Dediğim gibi sınav sonucuna bakıyorken bile heyecanlı değildim. Fakat hani Sude'nin sonucunu duyunca ben çok üzüldüm. Şu anki hedeflerim içinde ondan bahsetmek gerekirse istediğim bölümleri yazacağım. Mesela otuz bini alan bölüm varsa da hani atıyorum psikoloji ilk otuz bini alıyor diyelim Ege'de, ki almıyordur, daha da şeydir, onlarda falandır. Hani onu yazacağım, hukuk yaz <laughs> yazarım belki, hukuk, ha, Kafkasya Üniversitesi alır artık sene. Öyle yazacağım bütün istediğim bölümleri, gelirse üzülmeyeceğim bölümleri. O şekilde olursa olur ki olmayacak büyük ihtimalle. Buna da kendimi gerçekten çok fazla hazırladım. Ben sınava girmeden önce de zaten ailemi, kendimi, herkese hazırlamıştım bir yıl daha okuyacağıma. Ay okuyacağıma ne, bir yıl daha hazırlanacağıma. Herkes hazırdı, ben de hazırdım. Sizler de hazırlanın. Bir yıl daha başınızın etini yiyeceğim büyük ihtimalle. Yemezsem de üniversite vlogları gelir. Üniversite vloglarında görüşürüz ki zannetmiyorum. O şekilde Doğa da büyük ihtimalle mezuna kalacak. Tuğba, bizim bütün arkadaş grubu mezuna kalıyor Sude dışında. Haberiniz olsun, bir de Leyla dışında. O şekilde hep birlikte kütüphanededir, evdedir falan filan ders çalışırız. Eğleneceğiz. Ee, seneye de büyük ihtimalle hedefim Türk-Alman Hukuk Fakültesi olacak. İnşallah. Olmazsa da Türk-Alman Psikoloji falan filan hallederiz olur ama Türk-Alman olmasını çok istiyorum. Umarım Türk-Alman olur. O şekilde. Umarım videoyu izlemişsinizdir. Umarım beni çok küçümsemezsiniz arkadaşlar. Aşağıda fikirlerinizi saygı çerçevesi içerisinde dalga geçmeden, alay etmeden ufaktan ufaktan belirtebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Siz de gelecek hayallerinizi aşağıya yazıp bırakabilirsiniz. O şekilde konuşuruz. Ben de yazarım. Birlikte sohbet ederiz. O zaman görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Canlı yayınlarımı bekliyorum. Abone olmanızı da bekliyorum. Yorumları da bekliyorum. Like'ınızı da bekliyorum. <laughs> Neyse, görüşürüz. Dalga geçmeyin benimle. Çok üzülürüm gerçekten. <laughs> Hoşçakalın.